Biliyorsunuz biz parti olarak Büyük Millet Meclisi'ni olağanüstü toplantıya çağırdık. Bunun nedeni neydi? Yapılan zam meclisten geçtiği zaman hemen meclis, hatta meclisten geçmeden meclis kapatıldı ve arkasından zamlar yapıldı. Mecliste bu konuyla ilgili hiçbir görüşme, hiçbir tartışma yaşanmadı. Biz de bu yüzden zamları konuşabilmek adına meclisi olağanüstü toplantıya çağırdık. Yapılan şu zamlar vergi olarak sadece ve sadece vatandaşın cebinden çıkacak olan bir maliyet kalemi. Üretim olmadan, bir ekonomide üretim olmadan ekonomiyi rahatlatamazsınız. Ekonomiyi rahatlatmak için sadece milletin üzerine yük bindirmekle kısa süreli, kısa vadeli tedbirlerdir. Ama canı yanan vatandaştır. Dolayısıyla doğru bir yapı olmadığını düşünüyorum. Vatandaşın bu anlamda cezalandırılmaması gerektiğini düşünüyorum. Vallahi hiç kimse "Aa, iyi ki zam oldu" demez. Ekmeğe bile zammın geldiği yerde işte özellikle KDV zammının vatandaşın üstüne artı yükler getireceğinin herkes farkında. Belki sosyal medyada görüyorsunuz, çok kısa bir süre geçmesine rağmen keşke oy vermeseydim diyen kişiler var. Zamanla bu yükün ne kadar ağır olduğunu vatandaş daha da şiddetli bir şekilde görecek. Hiç kimse mutlu olmaz bu zamlardan. Dolayısıyla gelen geri dönüşlerde sürekli bir yakınma hali, ne yapacağız, nasıl geçineceğiz diye düşünme hali. Yani bu asgari ücretle, bu emekli maaşıyla bu zamların getirdiği yük karşılanabilecek bir şekilde değil. Esasında Sakarya'nın coğrafik yapısı raylı sistemin en uygun şehirlerden biri. Önce Sakarya'nın raylı sisteme ihtiyacı var. Şu anda şehir hastanesi olan ama genelde hep şehir dışında yapılan bir hastane yapılıyor. Oraya ulaşımın sağlanabilmesi için de bir raylı sisteme ihtiyaç var. Yeni kente kadar ulaşabilecek bir sefer olacak gibi, bir ring hattı olacak gibi bir raylı sisteme ihtiyaç var. Gelmemesinin nedeninin bence en iyi iktidar partisinin milletvekilleri veya yöneticilerini söyleyebilir. Bugüne kadar olması gerekirdi. Bırakın raylı sistemi, biz Adapazarı treni buraya getirebilmek için bile çok büyük çaba sarf ettik kadın kollarımızın öncülüğünde. Dolayısıyla nedenini onlar daha iyi bilir. Şu neden olduğuna inanmıyorum. Bir ara öyle söylemişlerdi. İşte hemzemin geçitlerde trafiğin kilitlendiği üzerine. Lütfen bugün çıksınlar Adapazarı'ndaki trafiğin tren gelmeden bile, raylı sistem kurulmadan bile trafiğin nasıl olduğuna baksınlar. Dolayısıyla o gerekçe Hala var, olmadan bile var. Doğru adımlarla, doğru, doğru projelerle, doğru çalışmalarla hiçbir engeli olmaz. Yapılması gereken bir oluşum. Geçmiş dönemdeki milletvekilimiz okulların tehlikesini, yıkılma tehlikesini belirtmişti. Bunlar bilinen kamu binalarıydı. Oysa şu anda hepimiz biliyoruz ki yıkılması gereken binalar var ve bunun için de kentsel dönüşüme ihtiyaç var. En acil şekilde kentsel dönüşüm yapılmalı ama bunu yaparken de vatandaşın ondan sonraki hayatını, kendi binasına geçene kadarki hayatını kolaylaştırıcı önlemlerle bu yapılmalı. Onlara maliyet yükünü fazla bindirmeden bu yapılmalı. Her an, her zaman beklediğimiz deprem için bir an önce bu dönüşümlerin rantsal olmadan gerçekten kentsel ve insanların faydasına olacak bir şekilde hayata geçirilmeli gerekir diye düşünüyorum. Fındık sizin de söylediğiniz gibi bu şehir için çok önemli bir ürün. Benim bildiğim kadarıyla fındık üzerine çalışma yapan kişiler fındığın maliyet analizi çalışmasını da bitirdiler. İşte bütün girdi maliyetlerini içine katarak gübrelemesi, ilaçlaması, hasatı bütün hepsini içine kattığın zaman onların deyişine göre 1 kilo fındığın maliyet fiyatı 86 lira. Hatta bir de kuruşu var. 87'ye yakın bir fiyat var. Buna refah payını da eklediğiniz zaman fındığın fiyatının en az 121 lira olması gerektiğini söylüyorlar. Dolayısıyla 100 liradan daha fazla bir fiyata ihtiyaç var. Diyeceksiniz ki böyle bir ekonomik süreçte enflasyonun bu kadar yüksek olduğu bir zamanda verilen fiyat yeterli mi? Değil. O fiyatı verdiğinizde 121 lirayı verdiğinizde kademeli fiyat dediğimiz ileriki aylarda 1, 2, 3 ay sonra ne zaman enflasyon karşısında bu fiyat eridiğinde artı bu fiyatın yükseltilmesi gerektiğine inanıyorum. Biz kongreler sürecine girdik. Dolayısıyla şu anda tüm mahallelerimizde mahalle delege seçimleri yapılıyor. Daha sonra ilçe yönetim kurulları belirlenecek, ilçe başkanları belirlenecek ve en sonunda il başkanlığı belirlenecek. Bir heyecan geldi partiye bu anlamda. Herkes bununla ilgili çalışmalar yapıyor. Benim bu konudaki düşüncem her yenilik, her yeni heyecan daha bir artı getirir partiye. Bu anlamda her seçilen başkanın da milletvekiliyim. Hepsi benim başkanım olacak. Umarım sağlıklı bir şekilde yürür ki şu ana kadar öyle gidiyor. Sonunda Cumhuriyet Halk Partisi'ne fayda getirecek sonuçlar alırız. Amacımız Cumhuriyet Halk Partisi'ni bulunduğu noktadan daha üst noktalara çıkartmak.